Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün GeoGuessr oynayacağız. Ama arkadaşlar dünyanın en iyi GeoGuessr oyuncularından bir tanesine karşı oynayacağız. Kendisi Türk ama Almanya'da doğmuş büyümüş ve GeoGuessr konusunda bir numara. Yani gerçekten neler yaşayacağız bilmiyorum. O adama karşı mücadele etmek zor olacak. O yüzden biz 4 kişi olacağız ve Google amca da bize yardım edecek. Ona karşı mücadele edeceğiz. Düello yapacağız. Hem globalde gezeceğiz hem de Türkiye haritalarında gezeceğiz. Çok eğlenceli bir video olacak bence. Bu arada arkadaşlar GeoGuessr Dünya Kupası da 11-14 Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek. Siz de mutlaka bunu kaçırmayın. Zaten detaylar açıklama kısmında da var. Siz de gidip hem oyunu oynayabilirsiniz hem de daha detayları okuyabilir, inceleyebilirsiniz. Oyunda ilk satın alımınızda da Furkan koduyla, bakın dümdüz Furkan burada çıktı. Furkan. Furkan koduyla %25 indirim kazanacaksınız. O yüzden Furkan kodunu kullanarak hem bana destek vermiş olursunuz hem de mis gibi %25 indiriminizi kaparsınız. Hadi o zaman şimdi videoya geçelim. Büyük kapışma bir başlasın. Dünyanın en iyi oyuncusuna karşı 5 kişi. Evet, Gelotris. Biz sana Gelo diyeceğiz değil mi?
Gelo diyebilirsiniz, evet.
Tamam. Nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyiz. İşte bugün biraz GeoGuessr oynayacağız.
Bakalım neler olacak. Tamam evet, sen dünyanın en iyisi olabilirsin belki ama biz de burada tüm dünyayı gezmemiş dolaşmamış da olsak işte destek verin lan beyler, bir şeyler söyleyin.
Bakalım ne?
Bizim de üste çıkmamız lazım.
Yaparsın abim. En iyi sensin. Coğrafya ne ki sen yanında?
Benim coğrafyam 20.
Yaparsın, edersin.
Oğlum coğrafyam da 20 idi lan.
Abi hallederiz. Google diye bir şey var.
Ya Allah'ım yarabbim.
Ya ne var bunu hallolur hallolur o.
<laughs> Tamam gel o şaka bir yana.
Tamam.
Tek başınasın. Biz burada 4 kişiyiz. Sana karşı oynayacağız. Böyle sırayla hem dünya haritasında oynarız hem Türkiye haritasında falan oynarız. Bakacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. 4 kişi seni alt edebilecek miyiz?
Tamam. Bakalım.
Tamam hadi let's go o zaman.
Her şey olabilir. Belli olmaz.
Her şey olabilir.
<chuckles> Oldu.
Hadi bakalım.
Hadi iyi şanslar.
Hadi sana da.
<unintelligible>
Çünkü ihtiyacın olacak.
O kadar demin konuşmasak.
Beyler bakın adam bir kişi.
Yok.
Şu anda bizi o duymuyor bu arada arkadaşlar. Adam bir kişi. Bakın yapmayın etmeyin. Yenmemiz lazım. Hadi. Şş, lan benim aha bekleyin durun.
Google Earth açtım Polonya.
Şu anda hazırlıksız yakalandık. Polonya mı? Ne oğlum öyle bir söyledin ki Mami sanki burada büyümüşsün gibi ya.
<chuckles> Abi ben Polonya'da büyüdüm.
Bu ne abi?
O neymiş?
O ne?
Polsat Polonya.
Cyprus.
<laughs> Aha işaretledi.
Polonya demedim mi?
Oğlum dur işaretledim rastgele de değildir büyük ihtimal.
Kaldır abi değiştir.
Oh!
Abi değiştirebiliyordun.
Ya abi. Kurban olurum abim.
Oğlum Mami iyisin. Ne oğlum öyle bir söyledin ki Mami sanki burada büyümüşsün gibi ya.
Dur halledeceğim.
Ali sen şey yapsana, Google'u kenarda aç. Google'da bir şeyler aratabiliriz.
Tamam.
Bak buradan şimdi ne aratalım abi Google'da?
Azerbaycan.
Burası neresi olabilir ki?
Bir dakika ağaçlara baksana ağaçlara.
Azerbaycan abi.
Ağaçlar ne ağacı abi? Bak bu ağacı. Fındık ağacı mı onlar? Yukarı çık bakayım.
Fındık ağacı ben nasıl oluyor ki fındık
<chuckles>
Ben
ağacı?
Ordu mu diyeceksin
Oğlum işaretledi
tanıyorum, ben tanıyorum.
<chuckles>
işaretledi.
Abi işaretledi.
Bence Azerbaycan olabilir ya.
İşaretledi. O Mami sende hile falan mı var? Hadi.
Onos.
Ya beyler adam gitmiş utanmasa fotoğrafın nerede çekildiği yoluna koyacak utanmasa ya.
Değil. Ulan pardon, pardon. <chuckles> O adam ne ya? Kâhin falan mı bu?
Ben anlamadım abi yani.
Ne bu ya?
Coğrafya hocası mı? Beyler neresi burası?
Çok karışık her yer ya.
Barangay. Barangay yazsana. Ali Google'a Barangay yaz. Barangay neresiymiş?
Bangladeş abi bura.
Şaşa, Mart.
Bangladeş bura, Bangladeş.
Bangladeş neresi lan?
Bangladeş.
Filipinler, Filipinler,
Filipinler,
<laughs>
Filipinler.
Filipinler.
Filipinler mi? Neresi Filipinler?
Abi en Asya'da bir yerde, Allah bilir nerede. Abi Hindistan tarafı, Tayland taraflarına.
Oğlum Filipinleri bulmamız lazım beyler.
Asya'da bir yere işaretle abi.
Tayland taraflarına git. Abi sağda gördüm
Asya tarafı.
Nerede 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 nerede?
gördüm bak sağda. Adam var ya, aşağı aşağı göreceksin. Tayvan altında, Tayvan altında.
Tayvan.
Ha bak.
Tayvan'ın altında mı?
Onun altında bak, onun altında. Abi yazıyor ya.
Aynen, aynen. Philippines diyor, Philippines.
Nerede oğlum?
Ama
Ada var ya.
Aha aha, tam neresi?
Aha bu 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 bu.
Tam neresi? Tam neresi?
abi nereden biliyorsun onu?
Şurası bence. <laughs>
Evet.
Abi direkt
Hadi.
Bakalım.
Aa bilemedi daha, bilemedi daha.
abi bana yazıyor.
Ya o neymiş dünyanın en iyi oyuncusuymuş falan.
Ya bir de birinci ya Allah Allah.
Yalnız hasiktir.
<laughs>
Neresiymiş?
Oğlum adam adrese konum bu ne ya?
İyi.
Adam dibini işaretliyor ya. Vallahi helal olsun ya. Sarı plaka, sarı plaka var.
Gelsin bak.
Abi İngiltere, İngiltere.
İngiltere, İngiltere.
Abi sadece İngiltere'de mi var sarı plaka?
Bir dakika abi, arabaya git, logoya git, logoya bakalım. Arabanın üstünde bir logo vardı. Geriye dön, an yolu.
Dur, dur, sola bak, sola bak. Şey var orada.
Ya bekle şu tabela.
A, tabelaya bak.
Aha. Ne o?
Ne, zoom up abi.
Ali, Backfield, Backfield yaz yaz, Backfield
İngiltere abi ya.
Yazıyorum.
neresi? Yazın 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 hemen.
Baktım. Açık hava canlı müzik. Birleşik Krallık, İngiltere.
Ya Emre ya.
İngiltere,
İngiltere, İngiltere,
İngiltere mi?
İngiltere, İngiltere, İngiltere.
İngiltere.
Gerçekten mi?
Evet evet İngiltere.
Evet, evet.
Neresidir neresidir?
Abi yukarı sür, yukarı sür.
Abi Manchester, Manchester.
İşaretledim ya bir tanesi. Beyler, beyler,
Heh,
Yeah.
beyler, beyler.
bravo, bravo.
İyiyiz, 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 iyiyiz.
Bravo.
Evet 5 kişi olabiliriz. Bir de Google var olsun. Hadi şimdi neresi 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 neresi? Oğlum çöp konteyneri yok mu?
Norveç diyorum, son kararım.
Norveç mi?
Abi dur, zoom up, zoom up buraya ne var?
Evet.
Zoom up buraya.
Beyler burası şey.
Ukrayna, Ukrayna.
Buraya Rusya, Rusya, Ukrayna veya Rus.
Rusça değil mi lan bu?
Rus Rus Rus.
Rus, Rus.
Ukrayna'da, Ukrayna değil de böyle.
Ukrayna da böyle ama.
Rusya, Rusya, Rusya.
Bekle yazacağım be, bekle.
Ukrayna'da böyle de.
Çevir abi, yazacağım ben şunları.
Ukrayna olabilir ya.
Ya nasıl yazacağım bunu, dur ya. Bence Ukrayna diyelim mi? Hatta Moldova.
Hayır be abi.
Yok be, içinde bir yere seç abi.
Ben
Bak sağ taraflarda
Ama şimdi ilk seçtiğimiz
Kiev kısmı değil bence.
bir seç.
Bence hani şuralar falan da olabilir.
<chuckles> Belarus olabilir mi Belarus?
Şuralar falan.
Cemil olabilir mi?
Oğlum. Vallahi her yer olabilir. İşaretledim gitti ya. Hadi 15 saniyesi kalsa da bilemesin. <laughs> Abi Kiev
Aynen.
Abi
Nereye
işaretle demiştin mami.
Kiev'miş. Ama
O da Ha.
Abi keşke...
Kiev'de değilmiş ama.
Nasıl?
Kiev'de değilmiş ama onun işaretli yer orası.
He doğru, gel orayı işaretlemiş.
O da ki.
Aa, Türkiye, Peugeot.
<chuckles>
<laughs>
Stop diyor,
Eee
Sağda kule mi var?
stop.
Ne?
Beyler stop yazıyor.
Sağdaki ne?
İngilizce.
Aa.
Tamam.
<laughs> Beyler İngilizce konuşuyorlar bunlar, tamam.
<chuckles> Norveç.
Normal İngilizce mi konuşuyor onlar?
İngilizce konuşmuyorlar mı?
İngilizce mi konuşuyorlar? Portekizce konuşmuyorlar mı onlar?
Norveç, Danimarka, Belçika, Belçika,
Yok Portekizce konuşmuyorlar.
<chuckles>
Hollanda.
Nece konuşuyorlar lan onlar? Ya bir dakika abi bu videoda çok cahil olduğumuz çok belli olacak.
Bence Norveç.
Durun. Benim ama coğrafyam çok kötü. Ben hiç sevmezdim coğrafyayı ya. Ben nereye gittim beyler? <laughs>
Abi çok kötü yere
A!
Ben çok kötü yere
Oraya bakar
Samanlığa girdin abi.
gittim ya. Nereye işaretleyeyim?
Abi işaretle.
Bence Norveç'tir be, bilemedim.
Abi United ki Norveç yapma o zaman bari.
Norveç oldu.
Öyle mi diyorsunuz? Oslo.
Ama sövmeyin, sövmeyin ama değilse. Ah lan!
Ay
Oy.
Yakınmışız be.
abi.
Adam direkt gitmiş.
İspanya.
Ya abi Arda Güler'i de mi görmedik ya?
İspanya. Bir şey diyeceğim. İspanyolcalar şey değil mi? İspanyolca konuşmuyorlar mı?
Hayır etrafta sağda solda Arda Güler'i de mi görmedik? Ben anlamadım ki ya.
<chuckles> En son Round'a kadar bayağı iyi tahmin ettim.
Ah
Ama yine de iyi ilerledik değil mi?
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Çok iyi oynadınız.
Ama sana helal olsun abi, sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Ne diyeceğim abi, sen Filipinlere gittin mi hiç?
Gitmedim daha.
Direkt adamın şey yeri buldun.
<chuckles>
Aynı yeri buldun.
Evet, yerin ismini buldum.
Ha.
Google'da mı baktın?
Evet. Yo yo. <chuckles> Kafamdan.
Evet dedin, evet dedin,
Oo, bir
Evet dedi.
evet dedin.
evet diyordu sanki.
Evet diyor.
Bu arada biz hiç Google kullanmıyoruz.
Harbiden kullanmadık bu
Hımm.
Tabii öyle ayıp, çok ayıp yani.
arada. Gel gel.
Kullanmayız yani Google falan öyle.
Evet, tamam. Bir daha başlayalım. Şimdi bu turda hareket etmiyorum. Sadece etrafıma bakacağım.
He aynen, bir de böyle bir şey yapıyoruz değil mi? Her turda arkadaşlar ona birazcık daha oyunu zorlaştıracağız.
Evet.
Yani adam dünyanın en iyisi ise eğer işlerini birazcık şey yapmamız lazım. Sıkıştırmamız lazım köşeye. Şimdi hiç hareket etmeyecek. Sağına soluna bakabilir her yere ama hareket etmeyecek. Yolda ilerlemeyecek. Bir sonrakinde de hiç sağ sol da yapmayacaksın değil mi?
Evet, onu
Tamam, çok güzel.
Ama bizde her şey serbest.
3. düelde yap.
Hadi go. Şu anda hareket etmeden sağına soluna baktı. Evin yapılarından doğru bilmeye çalışacak Gelo.
Abi.
Beyler.
Dur dur dur.
Abi.
Şey Yunanistan, Yunanistan.
Oğlum gerçekten benziyor lan Yunanistan'a.
Yunanistan, Yunanistan.
Neresidir ki acaba? Üst kısmıdır mı alt kısmıdır mıdır? Neyse işaretledim.
Abi deniz yok gibi.
Ah lan! Nasıl İspanya oğlum burası ya?
Oğlum yine Arda Güler'i göremedik.
Ama Yunanca yazmıyor muydu ya o duvarda?
Biz nerede? Neyse. Neyse babacığım. Ama Mami'ye de güvenmiyoruz. Devam. Aa biz buraya geldik ya az önce. Beyler burası nereydi lan?
Burası orası.
Az önce geldik lan biz buraya.
Burası orası değil abi.
Bura değildi ya.
Oğlum çok benziyor lan. Ya burası Karadeniz ya.
Göl var değil mi burası GTA'daki?
<laughs> Şurada aha, Pavel'in evi var şu aşağıda.
Ah lan Pavel.
Manolyalar var.
Oo inekler var.
Aha inek.
Aa,
Beyler bir şey diyeceğim. Türkiye olma ihtimali var mıdır? Büyük rezil oluruz ha.
Abi.
yok yok.
<laughs> Arabaları yakalayamıyorum ki.
Arabalar nasıl abi? Arabalar nasıl? Dandik arabalar. Vay anasını. Azıcık hızlı
<chuckles>
La
gitsen abi.
Gelmiyor.
Bas.
bir gelin. Ya bir gelin, bir şey soracağım. Neredeyiz? Neredeyiz? Onu söyleyin. Yok beyler. Oh!
Aha.
İrlanda dedim, son kararım, ne yapmak istiyorsan onu yap.
İrlanda mı dedin? Başka fikrimiz yok. İrlanda nerede?
İçir yazıyor.
Tamam yap, yo yo onu seçme abi.
İçir yazıyor.
Hayır, onu seçme.
İrlanda nerede?
Ireland sol tarafta olması lazım.
İrlanda neredesin?
Avrupa değil mi?
Beyler işaretledim rastgele.
Yukarılarda ya.
Ha yukarı yukarı, daha yukarıydı.
Fransa.
Ha değilmiş lan.
Aa.
Nepal'miş.
Oha lan, ne alakası var ya?
O nerede?
Nerede? O nerede?
İrlanda da sol taraf.
İçinde!
Vay vay anasını.
Ama gerçekten.
Evet. <chuckles> Ya, buton çözmek yani çok zor.
Allah razı olsun.
Zor.
Teşekkür ederiz. Bu ne abi ya? Lan ya yolu nereden bilebilirsin? Neredeyse aynı yola atmışsın ya.
3, 4, 5 kere butanı gördükten sonra hep anlarsın.
Vallahi helal olsun sana. Türkiye'ye gel.
Türkiye
Gel
<laughs>
is Tamam, şimdi Türkiye deneyelim.
hadi Türkiye'ye. Hadi bir Ankara'ya gel de bir görüşelim.
Tamam.
Sokağına kadar bileceğim, sokağına kadar.
Haydi bakalım.
Ali Google'da hazırda dur.
Okey.
Böyle bir şeyler. Hemen çöp konteyneri arıyoruz böyle. Klasik taktik, çöp konteyneri.
Oğlum buranın her yeri abi, Türkiye'nin her şehrine benziyor burası. Dur.
Abi tabela var. Tabelaya bak bakayım. Abi sağa bak.
Çabuk şu oto yıkamacıyı ara.
Abi
Aha büyükşehir
Oto yıkamacıyı ara.
Büyükşehir,
Belediyesi, büyükşehir
Nerede?
Samsun, Samsun.
Ne oldu? Aa Samsun, Samsun.
Samsun abi, Samsun, Samsun.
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 <chuckles>
Samsun neredeydi lan?
Abi ordunun yanında bak, yukarıda Tekkeköy yazıyor. Bak, yukarıda abi, Samsun, yukarıda bak,
Yukarı yukarı yukarı.
Oğlum nerede
sağa dön.
Çorum'un üstü.
lan?
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Bak Samsun.
Sağ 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 Amasya'nın yanı.
Gördüm, gördüm, gördüm. Tam şehir içidir. Şöyle.
Ney?
Oha!
Oha ya ama.
Abi imkanı yok.
Bu
Ya abi ya.
İmkanı yok.
Google kullan.
Oğlum yıkamacının konumunu işaretledi ya. Yıkamacı burada dedi ya adam. Subay evleri Kavacık.
Var.
Kavacık mı? Ankara Keçiören. Oy.
Yes! Beyler tamam iyiyiz.
Oh tamam.
Beyler bizde. Beyler tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Neredeyiz?
Abi tabela bul, tabela bul. Abi hurdalıktayız. Geri depodayız şu an bir.
Dur şöyle bir ilerleyelim. Çöp konteyneri falan bir şeyler.
Yukarıdaki tabela ne?
Ne yazıyor orada? Dönmezler mermer inşaat.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Yaz Google'a. Dönmezler mermer inşaat. Çınarlar beton.
İzmir, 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 İzmir.
İzmir mi? Yapma yanarız. İzmir değildir be oğlum.
Abi Malatya, Malatya.
Ya bizi bitirdin ya. Malatya'yı şimdi mi diyorsun ya? Bizi bitirdin be.
Ama az önceki ilk baktığın İzmir.
Bizi bitirdin be. Aha çöp konteyneri. Ya Allah'ım ya.
Ya
Üzerindekini. Arkadaşlar şu mahallenizdeki çöp konteynerlerini temiz tutun bakın göremiyorum. Bu ne? Muratlı Belediyesi.
Murat Murat.
Muratlı Belediyesi nerede? Çabuk. Bakın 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 bakın.
Tekirdağ, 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 Tekirdağ.
Tekirdağ şurada o zaman.
Çorlu, Çorlu, Çorlu.
Tam Çorlu'dur la burası harbiden. Burası gerçekten tam Çorlu olabilir. O nerede?
Tam O reis ta İngiltere'de anasını satayım.
İşaretlememiş galiba.
O işaretleyememiş de.
Bence bilerek yaptı be.
Bilerek yapmış olabilir mi?
Aha bakıyorum.
Yaz yaz. Biblos Beach Resort. Alaçatı Alaçatı Alaçatı. Aha.
Ya Gülbaşı, Gülbaşı. Ha orada.
Bak tam bu şuraları olabilir mi? Aynı otoban kız gibi bir yer şuralar. Hadi deneyelim ya.
Bence onun üstü. Ama deniz yok be abi, deniz yok be.
Bence.
Var var sahilde var.
Ha varmış, varmış.
Var var aha.
Tamam, varmış. İyiyiz, iyiyiz.
Tamam okeyiz.
Nerede?
La yine mi işaretlemedi?
O.
Bence bilerek yapıyor ya.
Abi zoom yap bakayım. Belki zoom yap bakayım bir.
Bize veriyor olabilir mi ya? Bilerek mi yapıyor?
Olabilir belki. Diyarbakır.
Havayla yazıyor. Gel bakalım.
Nerede yazıyor la? Havale Özgür Market. Aha oğlum işaretledi hemen. Dur işaretledim gerçekten. Beyler ne oluyor ya?
Lütfen. Harbi.
Oha işaretlediği yere bak.
Yenildik.
Aa.
Oha lan.
Lan biz nasıl yine?
Yenebildik mi?
Lan kazanır gibi oldu.
<chuckles>
Neden böyle oldu?
Biraz korktum sanki yeneceksiniz gibi diye de ama
Bak kazanacak gibi olduk. Madem kazanmayacağız neden böyle olduk?
çok iyi tahmindi ya. Yani o
Ya
Ucu ucuna gitti ya.
taraflar.
bak ben şunu anlamıyorum. Bak tamam ikimiz de Diyarbakır'ı işaretliyoruz ama sen caddesine kadar nasıl yakın işaretleyebiliyorsun?
Hı hı. Çünkü Diyarbakır biraz daha yeşil. Yani nasıl diyeyim?
Tamam. Anladım ben seni anladım.
Anlatması biraz zor ama Diyarbakır biraz daha yeşil.
Ben seni anladım. Vallahi. Neyse tamam şimdi hareket etmek yok değil mi?
Aynen. Şimdi sadece etrafıma İşte o.
Güzel, çöp konteyneri bulamaz arkadaşlar. Bakın bu sefer kazanmalıyız. Heh, çöp konteyneri bulamayacak bakın bizim böyle bir avantajımız var.
Bayağı
Hadi alalım şu oyunu. Arkadaşlar vallahi büyük rezillik. Türkiye'yi nasıl kaybettik? Türkiye'yi nasıl kaybettik oğlum? Yapmayın lan.
Abi adam Google'dan bakıyor. Biz öyle bir şey yapmıyoruz ki. Biz direkt düz tahmin ediyoruz.
Ya ayıp oğlum adamın yaptı.
Tabii canım. Bak Meras
Sarıgül Aile Çay Bahçesi. Ya Sarıgül. Aha. Yalvaç Kaymakamlığı. Yalvaç Kaymakamlığı. Neresi neresi?
Bakıyorum.
Bakın.
Baktım baktım. Türkiye Cumhuriyeti diyor.
Yalvaç. Ya.
Yalvaç bu zor olabilir. Sanki bu taraflardayız. Şöyle bir bırakayım. Hah, Yalvaç zaten burada yazıyordu. De tam nerede olduğumuzu Yalvaç'ta biraz zor tahmin edebilirim burada. İkimiz de deneyelim. Yol nasıl gidiyor? Güney kuzu tarafından belki bu taraflarda olabiliriz. Şuraya deneyelim. Tamam, yakındı.
Abi.
Anasının a.
Abi. Biz bu adamı işaretlemedi zannediyoruz da adam üstüne koyuyor. Aynı sokağa koyuyor.
Evet, ben de ona bak.
Ya dibinde.
Sus sus sus. Arnavutköy Belediyesi nerede? İstanbul değil mi?
İstanbul abi, İstanbul, İstanbul.
İstanbul.
En uçta, en uçta. Sol
Arnavutköy ne
A, sağ, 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 sağ,
şimdi bak
tarafta la?
aşağı Maslak'ın orada, Maslak'ın orada.
sol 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 sol.
Allah nerede la?
Denizli köprünün orada abi, köprünün orada, köprünün ortasında.
Abi sol sol. Maslak Maslak. Bak onun solunda.
Aşağı köprü, aşağı köprü.
Hangi köprü ya?
Aşağı aşağı.
Ha Arnavutköy şurası.
Bak üst.
Aman burası ne? Hangi kısımdır acaba?
Orası değil değil.
Orası abi
Arnavutköy
Lan Arnavutköy işte.
Arnavutköy
Bura abi bura.
yazıyor işte.
belediye yani.
Abi sol
Buraya.
Ama bence üstleridir bari en azından.
orası burası.
Bu ne abi Arnavutköy?
Burası değil abi, burası değil.
Bence bir şey değil mi? Bence başka bir il.
Abi şey ben biliyorum, ben gittim bura tarafa ya, ben burada yaşadım. Abi sol iç tarafta, iç tarafta. Bak büyüt şunu, büyüt.
Tam işaretledim bile.
Geçtim abi, iç tarafta kalmıştı.
Yok bir daha işaretleyebiliyor musun?
Burası değil bence.
Ne şuralar mı?
Hayır bak sol tarafta.
Oy!
Uy. Bak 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 puana bak şimdi onun.
Oy!
Onun puana bak.
Neredeymiş abi, neredeymiş?
Bak.
Bak dedim sana orada diye.
Aynen çok yukarıdaymış. Olsun oğlum, adam Balıkesir işaretledi ha.
Arnavutköy oğlum işte aynı yer.
İstanbul'muş. Ah bak. <laughs>
Dar sokaklar.
Çok dar.
Ana cadde yok mu?
İstanbul mu?
Ana cadde yok mu ana
Samsun mu?
Değil.
cadde? Dur hemen o hareket edemiyor bakın.
Bas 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 böyle.
Böyle bir avantajımız var. O hareket edemiyor. O bilemez. Oha!
Bu İzmir'e ait sokak plakası. 164. Hem bir İzmir tıklayalım.
Oğlum
Abi çok darsa neresi?
Abi
bakabileceğimiz hiçbir yer yok.
Eskişehir olabilir.
Adana olabilir mi? Adana olabilir mi?
Adana sokaklarına gerçekten benziyor bir.
Adana olabilir.
Abi çukur var.
Gerçekten benziyor.
Mami yazıyor solda.
Dur bir çukur simgesi var.
Mami efendim.
Vay anasını satayım.
İzmir mi?
Oha! İzmir'e de hiç benzemiyor lan.
Evet aldık. Onlar da Adana'ya gitmiş. Bakalım yeniyoruz mu burada? Yenmiyoruz. 300 puan kalmış arkadaşlar.
Hiç benzetemedim İzmir'e ha.
Harbiden ha, hiç gitmedim ama.
Puanımıza bak abi.
Göremedim ki puanı.
317 kaldı.
İyiyiz, iyiyiz. Kazanacağız, kazanacağız.
Hadi alacağız bunu.
Abi yazlık tarafları,
Ha, doğayla iç içe.
Abi.
yazlık tarafları, yazlık tarafları.
Ordu, Karadeniz tarafı olabilir mi?
Değil, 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 değil.
Olamaz ya.
Hayır değil, değil, değil.
Oğlum hiç yazılmaz, hiçbir şey yok.
Devam et abi, devam et. Bir dakika şu otobüse ne yazıyor?
Aha!
Ha.
Ne yazıyor? Gönen Belediyesi.
Yo.
Gönen Belediyesi. Yaz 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 yaz.
Bakıyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Baktım, baktım.
Balıkesir, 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 Balıkesir.
Balıkesir, Balıkesir,
Nerede
Sol, sol, sol.
Balıkesir.
Balıkesir?
Eskişehir'in solu, Bursa'nın aşağısı, sol. Aşağısı,
Çukurun altında.
Balıkesir mi?
Çukur'un altı.
Heh.
Aynen. Gönen Belediyesi.
Gönen'i gördünüz mü burada? Gönen, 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 Gönen.
Gönen, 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 Gönen.
Tamam, daha süremiz var.
Yakınlaştır abi biraz daha.
Sakin. Daha süremiz var.
Gönen neresi? Arıyorsunuz değil mi siz de?
Bunu arıyorum, arıyorum.
Gönen, Gönen, Gönen.
Ben bakayım bir şeyden, map'ten bakayım.
Gönen, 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 Gönen.
Basamıyorum.
Nerede oğlum?
Abi nerede biliyor musun? Bekle, bekle söylüyorum. Tuzakçıyı bul. Bak büyüt azıcık şunu, büyüt azıcık şunu. Solda. Ana yolun solunda.
Şuralar mı?
Zor bu. Ama bence bu taraf olabilir ya da Marmara tarafında olabilir. Ne diyor? Bence deneyelim be. Hadi Bandırma'ya gidelim.
Oh! Oh! Çok iyi. Oğlum ta yukarıdaymış.
Bizim puana bak abi.
Aa, Bandırma'ya yakınmış. Keşke bıraksaydım orada. Belki yenebilirdim. Ve 5. tur.
Bir yenilsek gidiyor.
Hadi bunu da almamız lazım. Bunu da almamız lazım.
Alıyoruz biz de, biz de.
Buna Ege'ye benzettim.
Şu caminin ismini bulalım.
Bir Boş
Oğlum
Bence de evet, Ege
cami var.
bir şey diyeyim mi? Bolu'ya da benziyor burası.
tarafı olabilir. O da olabilir.
Bu ne abi, neden yaklaşamıyorum çöp kutusuna? Buradasın ama dokunamıyorum. Çok saçma. Yok o tarafa girmemiş.
Abi sol tarafta bir şeye bak, sol tarafta. Sol tarafta şey vardı, pankart.
Ne oldu la?
Abi Ege olabilir ya.
Pankart vardı geç.
Bu çok zor. Çok zor. İşte onlar konteynerde <laughs> tahmin edebilecekler.
Yok, ben burada iyi bir tahmin yapabilmeyeceğim galiba ya. Ama yine sanki batı tarafındayız falan gönderebilirim galiba. Beyaz binalar genelde daha burada yukarıda. Hadi şuraya gönderelim bir bakalım.
Ege abi burası, Ege.
Ne TG ya?
Ege burası.
Ege mi? Bence hiç değil biliyor musun?
Abi şu ağaçlara dikkate baksan.
Yok.
Ben çöp kutusu arıyorum sadece.
Abi zeytin zeytin.
Oha.
Ne Ege bura?
Kaz Dağları olabilir mi ya?
Ya Bursa, Çanakkale ikisinden biri ben.
Ne belediyesi yazıyor lan burada?
Abi azıcık direkt gel, geri gel.
S Yok.
Adam buldu, göremiyor.
Lan
Aha.
Bence Balıkesir gibi olabilir mi yine?
neredesin? Kız neredeyiz? Deniz. Yok.
Abi bence Bursa.
Muğla. Aydın.
Muğla.
Oy! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uy.
Uuu, aşağıda Gölhisar. Bayağı puan kaybediyoruz burada. Ve 6. tur.
Ankara.
Ankara.
Toki, Ankara. <chuckles>
Ankara ya. Ankara'da neresi?
Aktaş İnşaat yaz. Aktaş İnşaat. Aktaş İnşaat LTT ŞTİ 3 artı 1 Ultra Lüks daireler.
Taştan Aktaş İnşaat. Ankara, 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 Ankara. Mamak, Mamak.
Bence de Ankara bu orası.
Ankara ya.
Mamak.
Oğlum çok Ankara'ya benziyor gerçekten bu arada. Aa!
Mamak Ankara işte.
Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep, Göbekli, Mardin.
Mardin ne alaka?
Ankara değil o zaman.
Hangisi Allah bilir.
Yani doğu tarafındayız. Şu an doğudayız.
Gaziantep o zaman. Çevre yoluna çıkıp Gaziantep.
Batman, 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 Gap diyor.
Batman mı? Herbici Batman.
Nasıl Ankara değil mi la?
Oğlum harbi ya.
Yeşillikle sanki bu tarafa gitmek istiyorum. Diyarbakır, Batman, Şanlıurfa. Kayseri de olabilir ama. Kayseri olabilir. Çok emin değilim burada. Ama en çok Diyarbakır'a benziyor. Şanlıurfa'ymış. Tamam. Yeniyoruz mu burada? Evet, yeniyoruz. <laughs>
Ah lan.
Tamam.
Ana.
Şanlıurfa'ymış.
Şanlıurfa'ymış la.
Oğlum çok yakındık lan.
Ya.
Vallahi.
Ama çok yakındık.
Evet. <laughs> Çok iyi oyundu ya.
Ama iyi mücadele ettik.
Çok iyi oyundu.
Ya adam hareket etmeyerek bildi ya.
<laughs>
Tamam şimdi hiç hareket ekranı bile kaydırmıyorsun ha.
Aynen, aynen.
Tamam.
Ama bir de bir şey söyleyeceğim abi, artık bir doğruyu söylemenin zamanı geldi.
Sadece
Gelo, sen Türkiye birincilerinden olduğun için biz sana hani ayıp olmasın hürmeten bilerek yenmedik. Onu söyleyelim önce bir.
He tabii canım. Oğlum dünyanın ne Türkiye'si
Tabii onu bir söyleyelim.
Yok yok.
dünyanın.
<laughs> Yok yok.
Tabii canım biz sana ayıp olmasın diye şimdi bilerek sallıyoruz.
Yok.
Aynen öyle.
Tamam tamam.
Ya.
Değil, yok. Öyle bir şey yok.
Ha, izin veriyorsun değil mi şu an seni yenmemize?
Yani siz nasıl oynamak istiyorsanız oynayın.
Tamam iyi tamam o zaman bu el gelelim de bir görsün o zaman.
Tamam okey.
Sallıyorduk şimdi kaç eldik bilerek.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi bakalım gel göreceğiz.
Oldu. Hadi bak.
Bakacağız.
Hadi başla o zaman.
Hadi başlayalım.
Aynen aynen yine bu.
Şimdi bu de biz bunu şimdi Gelo'yu yenersek eğer dünyanın en iyi oyuncuları biz olmuş olacağız değil mi?
Kesinlikle öyle oluyor.
Yani gerçek şampiyon.
Hayat testik.
Dur dur.
Testik ne anasını satayım. Testing.
Batmaz ne ya?
Test.
Yıldırım Belediyesi. Yıldırım Belediyesi nerede? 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 Oha! Beyler Yıldırım Belediyesi nerede? Çabuk.
Ankara diyor, Ankara diyor.
Yıldırım nerede? Ne alaka? Ne alaka Yıldırım Belediyesi Ankara?
Değil mi? Yok lan değil, ne alaka? Essen.
Değil ya.
Ana Essen oğlum.
Bursa.
Bursa mı?
İşaretledim.
Bursa olabilir. Bursa Bursa.
Yes! Öndeyiz. Çok iyi. Çok iyi.
Bursa değil mi?
Sen
Çok iyi. Bursa aynen.
Yes.
8'inciden gittin ondan dolayı.
Hadi beyler hazırda olun. Bak Google'da pusula kal Ali.
Tamam tamam. Arkadaş çık.
Toki diyor.
Türkiye Cumhuriyeti Başkanlığı TOKİ diyor.
Tokyo'ya diyor o zaman.
Akay İnşaat. TOKİ Akay İnşaat yazsana bir.
Okuyabilmiyorum ama. Baya şu tarafa benzettim. Ankara, Çankırı, Kırıkkale'ye benziyor. Bir deneyelim. Sanki ülkenin ortasındayız gibi. Biraz yeşillik var. Uuu, tamam. Ürgüpmüş <laughs> ama.
Tahmin edebilmediler.
Ağzına sıçayım, işaretleyemedim ya. Neresiymiş? Ankara'yı işaretledi bak.
Kayseri solunda Nevşehir, Nevşehir, Nevşehir.
Nevşehir abi ya.
Ürgüp'te.
Abi.
Nevşehir'i bulamadım ki ya.
Neyse biz bulduk içimizde.
Abi benim ne geometrisi ya.
Bilerek işaretlemedim, bilerek. Aha karlı
Aa kar. Kars.
Kar yağmış.
Ağrı.
Kars.
Ya ne alaka ya?
Kars ya da Ağrı.
<chuckles> Kardan Kars'ı bulan ilk adam.
Kar var.
Ya ne alaka ya?
Ne alaka? Kars en yüksekteki yer ama.
Ağrı ya da Kars.
Oha burada niye kar yok?
Ve üçüncü round. Çok karlı. Bu karlı olan yerler genelde şu taraflarda. İnegöl, Mustafa Kemal Paşa, Bursa, Orhan Gazi. Yani sanırım ki o taraflardayız. Belki İnegöl'ü gönderelim. Tahminimizi İnegöl ve burada aşağıda da olabilir. Kütahya falan olabilir. Hah, Gönen. Tamam, onlar bayağı doğu tarafına gitmişler. İyi puan alıyoruz.
Hayır.
Ağrı ya da Kars, Ağrı ya da Kars.
Okul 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 o zaman. Ağaç girdi önüme.
Hayır.
Ağrı, Ağrı.
Hayır.
Nerede? Tabelası yok.
İşaretle bari. Ağrı ya da Kars diye işaret.
Abi Ağrı sağ üst, sağ üst 3 saniye. Adıyaman değil.
Batman.
Kar var.
Erzincan'ı...
Aa.
Ya
Ne alakası var amına, öyle
Oo.
Allah'ım ya
Fark
bir şey yok.
Rabbim.
attı adam.
Öyle bir şey yok.
Mahvolduk.
Balıkesir'de kar mı yağar amına?
Yemin ediyorum mahvolduk. Bak ona şu anda böyle denk geldi direkt. Lastik evi İlker Erdoğan.
Caminin ismine bakalım. Caminin ismine bakalım.
Aa!
Nerede?
İlk Adım Belediyesi, İlk Adım Belediyesi çabuk.
Samsun, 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 Samsun.
İlk Adım Belediyesi. Samsun neredeydi?
Şimdi <laughs> bakalım. Bu arada hiç bir tahmin yok. Bu çok zor. Çok zor. Kontinental tabii her tarafta olabilir. Yani bence en mantıklı guess ne olabilir? Yani en mantıklı tahmin <laughs> bence İstanbul. Ama bu ev hiç İstanbul tarafına gibi benzemiyor. Sanki İzmir falan olabilir. Ya Karadeniz tarafı da olabilir ya. Ama yine de bir İstanbul'da kalayım. Yoksa yine Bursa mı gideceğiz? Bursa deneyelim bence. Çünkü burada aşağıda olursa çok puan kaybetmeyeceğiz galiba. Bir bakalım. Yani hiç emin değilim burada. Ha, Karadeniz'miş. Samsun ve bildiler. Helal. <laughs>
Aynen yakınlaştır.
Ana nereden gidiyor yazıyor. İşaretledim.
Aynen bura.
<laughs>
Oğlum ana nereden gidiyor? Oy beyler.
Buldu.
Aha abi.
Abi.
Beyler geriye dönüş. Hadi.
Oho.
Bunu da alırsak bitiyor. Hadi. Beyler Mardin.
Mardin harbi ama.
Olma imkanı var.
Vallahi Mardin burası. Ama biz emin olalım. O hareket edemiyor bize diyoruz.
Yazılara bak abi. Yazıyordur Mardin filan.
Yazı yok ki amına.
Oğlum dondurmacı amca yazıyor la, düşün.
Adamlar yazıyı keşfetmemiş amına.
Ne belediyesi?
Ne belediyesi yazıyor?
Bul.
Evliliğe evi ananı.
Abi başka bir şey bu. Adam buldu.
Mardin ya. Yaz Mardin'e.
Adam bu oyunu bizden çok iyi biliyor.
Hatta Midyat.
Alman adam.
Heh. Bu da çok Şanlıurfa'ya benzettim. Ben en iyisi hemen Akçakale'de olabilir. Çünkü büyük bir şehire yazıyor mu? Büyük bir şehir benziyor ama Şanlıurfa'nın büyüklüğü yok burada bence. Daha çok evde görürdük bence Şanlıurfa'da. Bir deneyelim Akçakale. Yani Şanlıurfa olabilir ama bence tam ortasındaymış.
Eyüp Kent. Ve burada yeniyoruz. <laughs> Bakalım nereler.
Şanlıurfa'ymış.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Adam tam sınır işareti. Çok mantıklı bir şey yapmış.
İyiyiz iyiyiz. Yine de iyiyiz.
Doğu'yu bildik en azından.
Aa!
Anan çok iyiyiz abi.
Abi az daha kazanıyorduk yine.
Ya
<laughs>
bir daha ayıp olmasın diye.
Yanlış yeri işaretledik. Yanlış yere, yanlış
Kafayı
Elinize sağlık.
yere.
yiyeceğim.
<laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz. Yanlışlıkla elim çarptı. Tam orayı işaretleyecektim
Dedik abi.
Bir de biz
de.
Yoksa yenmiştik.
Nevşehir'i bilelim olalım. Bak biz Nevşehir'i bildik aslında ha, yetişemedik.
Ha, yetişemediniz mi? Ben de sandım ki siz tam ortası, yani tam yaptığınızı sandım.
Değil mi abi?
Arkadaşlar şimdi Gelo'nun hakkını yemeyelim. Gelo vallahi helal olsun sana.
Adam fena çırp.
<laughs> Yemin ediyorum helal, böyle bir şey yok.
Çok iyi oyunlardı.
Ulan 5 kişi, Google dahil 5 kişi sen burada mücadele ettik resmen seninle. Ve yok yani bir el alamadık ya. Sana da Allah razı olsun, insan bir el salar ya.
Bir aldık mı? <laughs> Ha, sağ ha, alın.
<laughs>
<laughs> Hiç görmedim.
Vallahi <laughs> vallahi iyi ki geldin videoya.
Bayağı.
Çok teşekkür ederiz. Seni tanımak da büyük bir şerefti. Çok güzel oldu. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim ki başka? Teşekkür ederiz. Ya içimizden geçti.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Çok iyi oyunlardı.
Eyvallah eyvallah. Sağ ol.
Vallahi ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Mümkünse bir daha oynamayalım.
Görüşmeyelim bile.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun oldu. Siz de GeoGuessr'ı açıklama kısmındaki linkten giderek oynayabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Biz oynarken ne kadar eğlendiğimizi görmüşsünüzdür. Aynı zamanda gerçekten coğrafya bilginizi de çok geliştiriyorsunuz ya. Biz oynarken anladık işte, bakın coğrafyamızın ne kadar kötü olduğunu. Hadi siz de gidip oynayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.